Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sürpriz hediye paketi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz sert bir kağıt. Bunu dergi kapaklarını da kullanabilirsiniz. Evde herhangi bir olan sert bir kartondan da kesebilirsiniz. Bunun için bir kareye ihtiyacımız var. Kare kağıda ihtiyacımız var. Benim elimde dikdörtgen vardı. Bunu kareye çevireceğim önce. 7 santimlik kutunun bir kenarı 7 santimlik olacak şekilde ayarladım ben. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi 21 santimetrelik bir kare kesiyoruz öncelikle. Şuradan hesaplarsak 21 santimetre böyle. Buradan da 21 santimetre hesaplarsak kabaca ben göstereceğim size. Şöyle yapalım. Hemen 21 santimetre kenarında. Bunu 3'e böleceğimiz için 3'ün katları olursa daha iyi olur sizin için. Veya yani 5, 10, 15 olarak ayırabilirsiniz. Veya işte daha fazla büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayın. Bunu 21 santimetre olduğu için 3'e bölüyoruz. 7, 7, 7, 14. Şöyle 7, 14 diye hesaplıyoruz. 7, 14. Şuradan göstereyim. 7, 14. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Pardon. Yanlış çizmeniz <laughs> önemli değil. Sonuçta üstünü el işi kağıdıyla kaplayacağız. Yani hatalı olsa da sıkıntı yok. Şimdi gördüğünüz gibi bir artı şeklimiz oldu. Ve bu artı şeklimizi buraları keserek yok ediyoruz. Ve bu hale getiriyoruz. Ve üzerine herhangi istediğimiz bir el işi kağıdıyla kaplıyoruz. Ve daha sonra bu köşelerden bükerek karemizin en dış kısmını oluşturduk kutumuzun.
Bunun gibi iç içe 2, 3, 4 artık siz nasıl isterseniz kutunuzun büyüklüğü ne kadar olursa ona göre bir büyüklükte kesersiniz. İkincisini içine yapıyoruz. Üçüncüsünü de böyle içine yapıyoruz. Daha sonra bunları yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra içini süsleyeceğiz. Süsledikten sonra da böyle kapattığımız zaman buna bir kapak gerekiyor. Kutumuzun kapağını da böyle içine iç içe kapattıktan sonra üzerine kapatacağız. Bunun için yine aynı şekilde bir kare yapıyoruz. Kare yaptıktan sonra şöyle kenarından 2 santim kadar bırakıyoruz. Kesiyoruz yine böyle. Ben yapıştırdım bu tarafları. Ve şöyle iç içe birleştiriyoruz. Böyle bir kutumuzun
Açıyoruz ve içinden kat kat bölümler çıkıyor. Şimdi şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şöyle görebilirsiniz.
Şimdi ortasında bir çiçek olsun istedim. Bunu küçük çiçeklerden yapıştırarak yaptım. Daha sonra 13 yaşına girdiği için böyle bir güzel 13 yapmak istedim. İsterseniz siz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bu 13'ün alt kısmını da şeffaf bir kağıtla böyle havada sallandırdım. Bu tarafında da gördüğünüz gibi bir tane de şapkamız var. Şimdi her katına ayrı bir süsleme yaptım ve her katı içinde güzel bir not bırakmak istedim. Bu yüzden küçük not kağıtları yaptım. Bu katında önce şöyle şuradan başlayalım. Bu tarafından başlayalım. Bir nazar boncuğumuz var kağıttan. Bunun arkasına not yazabiliriz. Ondan sonra burada bir kalbimiz var. Güzel renkli el işi kağıdımız var. İkinci sayfasında güzel bir çerçevemiz var. Altına istediğimiz notu bırakabiliriz. Desenli yaptım. Üçüncü sayfamızda böyle küçük bir kartımız var. Buna not yazıp bırakabiliriz. Bu sayfamızda da böyle el işi kağıdı. Bu da plastik, üstü dantel şeklinde. Bunun içine de küçük bir not bıraktık. Bu şekilde bu tarafımızı bitirdik. İkinci tarafa geçelim. Şöyle yapayım. Bu tarafta yine
Güzel bir kartımız var. Üstünde parlak kalbi var. Şöyle. İkinci katımızda yine bir not kağıdımız pembe. Bu not kağıtlarına doğum günü ise doğum günü kutlaması, sevgililer günü ise sevgililer kutlaması, güzel sözler yazabilirsiniz. Burada ikili bir kelebeğimiz var. Burada güzel bir zarfımız var. Zarfımızın içinde kedili bir kartımız. Kartımızın arkası boş, yazı yazıyoruz. Bir sonraki sayfasında da, bu arada bu arka sayfalarını da ben maskeleme bantlarıyla süsledim. Burası yine plastik, içine not konulabiliyor. Bu tarafına geçelim. Bu tarafta bir kedicimiz var. Taşlarımız var. Yine bir kartımız var burada. Böyle arkasında süslü müzik aletleri. İçi boş tabii ki de, içine yazı yazacağız. Ondan sonra yine bir kartımız var. Bu koyu renkte kartlarımıza simli, parlak, beyaz veya gümüş grisiyle yazılarımızı yazabiliriz. Burada kumaştan bir yaprak yaptım. Güllü bir kağıdım var. Burada yine çiçek, mor çiçekli bir kağıdımız. Arkasına yazı yazacağız. Bu tarafta bitti. Şöyle. Burada küçük bir ayıcığımız var. Ve kalbimiz var. Kelebeğimiz var. Kelebeğimizin altında bir kart, altında bir yıldız. Burada yine bir küçük zarfımız var. Ortasına kalp gelecek şekilde. Bunu da kartımızı çıkartıyoruz. İçinden yazı yazabiliyoruz. Doğum günü teması bir doğum günü paketi, hediye paketi, müzik aletleri ve bir doğum günü happy birthday kartı, içi boş. Bunu da yazı yazıp içine koyacağız. Bu kadar. Kartımızı kapattığımız zaman kutumuzu bir hediye paketi görünümünde ama içini açtığı zaman sürpriz olacak bir şekilde güzel kağıtlar, sizden kalan anılar, böyle bir hediye paketi hazırladım. Dilerseniz siz de değişik modelini değişik renklerde yapabilirsiniz. Kullanacak kuzenime iyi günlerde kullanması dileğiyle. Hoşçakalın.